Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle iki şiş örgüde 2'nin katları artı bir ilmek olarak yapabileceğiniz kolay iki şiş örgü modelin anlatımını yapacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar hemen kenar ilmeğini örmeden aldım. Lastiğinizi yaptıktan sonra burada bir tane düz ördüm. Bir tane arttırdım. 2 ilmeğimi düz yönden kestim. Bir arttırdım, bir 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 kestim. Sonunda arttırma yapmıyorum. Başında yapmıştım. Kenar ilmeğini de örerek yönümü çeviriyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ters olan ilmeğimi ters ördüm. Ajurlu olan ilmeğimi de düz ördüm. Ters olan ilmeğimi ters ördüm. Ajurlu olan düz olan ilmeği düz ördüm. Tersimi ters ördüm. Ajurlu olan ilmeği düz ördüm. Yani burada bir düz bir ters örüyoruz. Fakat ördüğümüz ilmeklere dikkat edelim lütfen. Bakın şu ajurlu geniş duran bu ilmeği düz örüyorum. Tersimi ters, ajurlu olan ilmeği düz, ters, düz ve ters. 2'nin katları artı bir ilmek arkadaşlar. Şimdi şöyle modelimi çeviriyorum. Sırası gelen ilmeklerimin tamamını düz örüyorum. Modelimin arka yüzü sırası gelen ilmeklerimin tamamını ters örüyorum.
Modeli bir kez daha tekrar edelim. Bir tane düz ördüm. Bir tane arttırdım. Bir kestim. Bir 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 arttırdım. Bir kestim. Sonunda arttırmıyorum ve sıramı tamamlıyorum. <clears throat> Ters olan ilmeğimi ters ördüm. Ajurlu olan ilmeğimi düz ördüm. Tersimi ters ördüm. Düz olan ilmeğimi, yani şu ajurlu ilmeği yapıyorum. Tersimi ters. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Çok kolay ve hızlı ilerleyen bir model. Kamera arkasında hazırlamış olduğum bu modelimi şöyle büyük bir parça halinde göstereyim sizlere. Erkek hırkalarında, yeleklerinde, süveterinde arkadaşlar yapabilirsiniz. Daha çok erkek modeline yakışan bir model. Tabii kız çocuklarına da deneyebilirsiniz ama bu modelde erkek çocuklar için ne çok ajurlu ne çok dolgun. Çok güzel, yapımı basit, kolay iki şiş örgü modellerinden bir tanesi arkadaşlar. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.